her ikisi birbirinden aynı dosyada şu anda yargılanıyor ama Mehmet Ali Çalışkan'ın bildiğiniz gibi İstanbul kaynaklı kent uzaycısı dosyası birbirinden farklı çıkışta Tunç Bey'in eşi Neptuna'nın ve kızı Defne'yle de sohbet etme imkanı oldu. Aslında burası bir bir trajedi tarif etme açısından önemli. Her gün e, Tunç Bey'in avukat kızı Defne ve eşi Neptun Hanım buraya e, cezaevine geliyor. Akşama kadar e, eşi Neptun Hanım'ın kapalı cezaevinde, kendisi de açık cezaevinde burada e, eşinin kaderini paylaşıyor. Bugün e, hep hukuksuzluktan dem vuruyoruz. Bunun siyasi operasyonlar olduğunu söylüyoruz. Aslında bir nevi bu söylediğim ailelerin çektiği ızdırap. ...bunun bir göstergesi. Biz... ...belediye başkanları olarak... ...yargılanma da... ...ayrıcalık istemiyoruz. Ama... ...tutuksuz yargılanma da... ...bir yoldur. Yani bu insanları tutuklayıp... ...isnat edilen... ...suçları... ...koğuşturmaya tabi tutarken... ...soruşturmaya tabi tutarken... ...cezaevinde tutmak ayrı bir şey. Bu insanları... ...farklı bazı tedbirlerle yurt dışına çıkış yasa ya da adli kontrol şartıyla bırakma gibi bazı farklı enstrümanlar kullanarak da bunlar yapılabilir. Bildiğiniz gibi hem Şenol Başkan hem Tunç Başkan burada e, kooperatif da, davasıyla e, yargılanıyorlar. Biz Cumhuriyet Halk Partili belediyeler sosyal demokrat anlayışla belediyecilik yapıyoruz ve doğal olarak vatandaşlarımızın uygun koşullarda konut edinmeleri için de çalışmalar yapıyoruz. Diğer taraftan İzmir bir İzmir depremi yaşadı ve sonra hasar gören binalar oldu. Burada mağdur olan yurttaşlar oldu. Bunların da konut edinmeleri için sadece iktidara bağlı kurumlar yani devletin kurumları değil belediyelerin de devreye girmesi lazım. Hem dünya görüşümüzü yansıtan ...sosyal konutlar konusunda çalışma yapmak üzere... ...hem de yoksul ya da orta gelirli yurttaşlara... ...bu konuda destek vermek üzere bir çalışma yapılmış. Ve bunun üzerinden... ...nitelikli dolandırıcılığa teşebbüs suçundan yargılanıyor bir insanlar. Ortada... ...bir teşebbüsten bahsediliyor. Gerçekleşmiş bir fiil de yok, bir olay da yok. Uzun lafın kısası... ...bomboş bir dosya. Gerçekten... ...dayanaksız iddialar ama... Umut ediyorum, sanıyorum gelecek hafta içerisinde hem tutukluluk halinin değerlendirilmesi konusu olacak hem de mahkeme tarihi belli olacak. Umut ediyorum tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılırlar. Yine yargılama devam eder, dosyalar incelenir, varsa bir suç hali zaten bunun cezası vardır, cezaları çekilir ama daha masumiyet karinesi ayaklar altına alınarak, daha ortada bir suç e, sabit olmamışken bir hüküm kesmek, e, bir ceza niteliğinde tutuklamaya tabi tutmanın doğru olmadığını düşünüyoruz. Umut ediyorum önümüzdeki hafta hem il başkanımız hem eski büyükşehir belediye başkanımız Tunç Seher serbest kalırlar. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar, içerideki arkadaşlar muadurlar, masumlar, tutsaklar. İçerideki arkadaşların hepsi bu ülkeye hizmet etmiş olan belediye başkanlarımız ve o konuda sorumlu olan kişiler. Bu insanların herhangi bir suç örgütüyle bir ilişkisi yok. Bu insanlar kadın cinayeti işlememişler. Bu insanlar mafyacılık yaparak insanları tehdit edip öldürüp cezaevinden çıkmamışlar. Bu insanlar belediye başkanlığı yapmışlar hizmet yapmışlar. Başka hiçbir şey yapmamışlar. Bu insanları peşin bir yargıyla daha baştan içeriye alıp dört gün çok izbe bir yerde, çok kötü koşullar içerisinde neredeyse açlığa, uykusuzluğa, iğrenç kokulara muhatap kılarak orada tutup ondan sonra onların uykusuz, onların ifadelerini alıyor olmak ancak bu kasten yapılan bir hukuksuzluktur. Ancak böyle ifade edilebilir. O yüzden ben şunu söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi belediye başkanlarına yapılan bu zulüm ve Cumhuriyet Halk Partililere yapılan bu zulüm neden aynı şekilde AKP'li belediyeler denetlenerek yapılmıyor? Neden yapılmıyor? Bir kişi itirafçı bir müteahhit neredeyse 120'ye yakın belediyede, Cumhuriyet Halk Partisi belediyede ihale almış. Ama onun haricinde 360'e yakın AKP'li belediyede ihale almış. Onların hiçbir tanesi sorgulanmıyor. AKP'li belediyelerin hiçbirisi sorgulanmıyor. O kişiye hiçbir AKP'li belediye başkanı sorulmuyor. Kim soruluyor? Cumhuriyet Halk Partisi ile nasıl bir diyalog içerisinde ihale aldın diye soruluyor. Ben söyleyeyim size nasıl bir diyalog içerisinde ihale aldığını. Sayıştay raporlarınızda gönderdiğiniz, yüzlerce gönderdiğiniz Sayıştay müfettişlerinin raporlarında nasıl yaptıkları yazılı. Orada tek bir şey bulamamıştınız. Şimdi şimdi insanları içeriye alıp, yıldırıp, tehdit edip ondan sonra suç örgütü lideri dediğiniz, rüşvet verdiğini iddia ettiğiniz kişiyi dışarıya alıp Belediye başkanlarımızı içeride tutuyorsunuz. Buna millet bir gün hayır diyecek. Buna insanlar artık dur diyecek. Buna belediye başkanlarımız değil. Yazık şu ailelere. Kapılarda bekleyen babaları için çocukları. Yazık o insanlara. O insanlara yazık. O insanların ahı bir gün gelecek sizi bulacak. Biz belediye başkanlarımız için adalet istiyoruz. Belediye başkanlarımız için tutuklu yargılanma istemiyoruz. Belediye başkanlarımız ve onların bürokratlarıyla ilgili onları birbirine düşürmeye çalışarak, itirafçı olmaya zorlamaya çalışarak onları mahkum etmenizi istemiyoruz. Biz adalet istiyoruz, adalet istiyoruz, adalet istiyoruz.